Malum ülke gündeminin en sıcak başlığı afetler üst üste geldi. Sel, orman yangınları, depremler ve biz şimdi orman yangınlarıyla başlayacağız. Türkiye günlerdir orman yangınlarıyla mücadelesini sürdürüyor. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli son duruma ilişkin açıklama yaptı. Akşam saatlerinde yapmıştı o açıklamayı. İşte o açıklamaya göre toplam 32 ilde 119 yangın kontrol altına alındı. Şimdi 3 ilde 7 noktada, hatta bazı açıklamalara göre bu 8 olarak da ifade ediliyor. 7 noktada yangınların devam ettiği bilgisi var. O 3 il Antalya, Muğla ve Tunceli. Antalya'da Manavgat ve Gündoğmuş'ta yangın devam ediyor. Muğla'da Marmaris, Köyceğiz, Milas ve Seydikemer'de bazı noktalarda yangınlar devam ediyor ve Tunceli'de Hozat'ta da yine yangın kontrol altına alınma çalışmaları devam ediyor. Dediğimiz gibi son 5 günde 28 Temmuz'dan bu yana peş peşe çıktı ülkemizde o yangınlar ve 32 ilde 119 yangın kontrol altına alındı. En başta da belirttiğimiz gibi 3 ilde Antalya, Muğla ve Tunceli'de farklı farklı noktalarda 7 noktada, hatta bazı açıklamalara göre 8 noktada yangınlar devam ediyor. Ve devam edelim. Muğla Milas'ta ormanlık alanda çıkan yangın kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Yerleşim yerlerine sıçrayan yangın nedeniyle 5 mahalle tahliye edildi. Beyciler Mahallesi'ndeki ormanlık alanda başlayan yangın rüzgarın etkisiyle kısa sürede yayıldı. Alevler Çökertme, Bozolan, Fesleğen, Gökbel ve Türkevleri mahallelerine sıçradı. Vatandaşlar evlerinden ayrılmak zorunda kaldı. Jandarma ekipleri mahallelerin tahliyesine yardımcı oldu. Karayoluyla olan ulaşım kesilirken vatandaşlar deniz yoluyla güvenli bölgelere götürüldü. Ekiplerin bölgedeki alevlerle mücadelesi sürüyor. Şimdi Antalya'ya gidelim. Antalya Manavgat'taki yangın bugün 6. gününde. Hemen bölgeye dönelim çünkü alevlerle mücadele sürüyor. Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar karşımızda. Alparslan merhaba, kolaylıklar. Bugün Manavgat'taki yangının 6. gününe girmiş bulunuyoruz. 7 can kaybı vardı Manavgat'ta. Son durum nedir?
Büşra Aslantaş, Manavgat'taki orman yangını Sırtköy mahallesinde devam ediyor. Antalya'da iki noktada yangın var. Manavgat ve Gündoğmuş'ta. Biz bugün Gündoğmuş'taki yangını yakından takip ediyoruz. Kameraman arkadaşım Mehmet Kılıçaslan şimdi ekrana getiriyor. Gündoğmuş'taki yangın, alevler ikametleri, yerleşim yerlerini artık tehdit etmeye başladı. Şu anda görüyorsunuz yoğun şekilde gökyüzünü duman kaplamış durumda. Gündoğmuş'un özellikle iki mahallesine dikkati çekmek istiyorum. Ümitlü ve Senir. Ümitlü ve Senir mahalleleri tam alevlerin çok yakın olduğu noktalarda bulunuyor. Şu anda ekrana gelen alana yakın mahalle ise Senir olarak geçiyor ve alevleri gördük biraz önce. 4 helikopter havadan müdahale ediyor. Çok sayıda ekip de karadan Müdahalesini sürdürüyor. Helikopterlerin müdahalesiyle birlikte alevlerin söndüğünü gördük ancak yoğun şekilde dumanı görmek mümkün. Karadaki ekiplerin işini işte bu duman aslında zorlaştırıyor. 29 mahallesi var Gündoğmuş'un ve Orta Gonuş tamamen yandı. Ümitli ve Senir'de ise yakın noktalarında yangın, alev devam ediyor. Çayırözü, Narağacı, Ümitli, Senir mahalleleri tahliye edildi. İlçe merkezine henüz bir tehdit unsuru yok. Ancak oraya da olma ihtimali değerlendirilerek farklı güvenli bir noktada 70 kadar konut oluşturuldu. Olası bir durumda ilçe merkezindeki vatandaşlar tahliye edilerek oralara yerleştirilecek. Kameraman arkadaşım şimdi ekrana getiriyor. Alevleri görüyorsunuz. İkametlere neredeyse 100 metre kadar yaklaşmış durumda. Bölgeyle ilgili, coğrafyayla ilgili bilgi vereyim. Dip dibe evler ve ormanlık alan içerisine kurulmuş bir mahalle, bir ilçe burası. İkametlerden birinin alevlere teslim olmasının ardından tüm mahalleyi sarması işten bile değil. Helikopterler o alana su atışı gerçekleştiriyor. Bambilerine doldurdukları 2,5 ton suyu alevlerin üzerine bırakıyor. Su atışı gerçekleştiriyor ancak şiddetli rüzgar var ve bu rüzgar ekiplerin işini oldukça zorlaştırıyor. Hava çok sıcak, nem oranı çok düşük bu noktalarda ve bu da yangının en sevdiği ortam denilebilir. Bulunduğumuz nokta bir yol kenarı ve hemen çok yakınında bir su havuzu var ve oradan ekipler suyu doldurup yangının olduğu noktalara atış gerçekleştiriyor. Görüyorsunuz havada 4 helikopteri gördük. Aslında bu alana bir de uçak yönlendirileceği bilgisi var. Peki bu yangın Manavgat'la aynı şekilde mi ortaya çıktı? Burayla ilgili farklı bir iddia olduğunu söylemek mümkün ki gerçi savcılık bununla ilgili araştırmasını yoğunlaştırıyor. Ermenek ve Oymacık barajları arasındaki yüksek gerilim hatlarının rüzgarın etkisiyle birbirine çarparak kıvılcım çıkardığı ve yangının da bu sebeple çıktığı öne sürülüyor. Savcılığın incelemesi devam ediyor. Yangınla mücadele de devam ediyor diyelim ve sözü bu noktadan merkeze bırakalım Büşra.